Kocasının kredi kartını kendisinden habersiz kapattırmasına tepki gösteren kadın boşanma davası açtı. Dosyaya bakan Yargıtay kadını haklı bulurken kocasını tam kusurlu saydı. Eşinden boşanan adam şimdi nafakanın yanı sıra bir de maddi ve manevi tazminat ödeyecek.
Bir şeye imza atarken iyilikte, kötülükte, sağlıkta, mutlulukta diye imza atıyoruz. Ama işin içine bu tarz hesaplaşmalar girince insanlar çirkinleşebiliyor.
Yargıtay bir boşanma davasında emsal nitelikte bir karara imza attı. Karı koca arasındaki kredi kartı anlaşmazlığında kadını haklı buldu. Karısından habersiz kredi kartını iptal ettiren adam tazminata mahkum edildi.
Kadın çalışmıyorsa tabii ki çok normal. Yani bunu zaten birlikte kabul ederek evleniyorlar. Zaten bunu kabul etmeyen bir erkek de evlenmesin.
Kadın çok harcama yapıyorsa alabilir elinden.
Karı koca arasındaki tartışma kredi kartı üzerine başladı. Kocasının kendisinden habersiz kredi kartını iptal ettirmesine içerleyen kadın boşanma davası açtı. Nafakanın yanı sıra maddi manevi tazminat istedi. Ancak yerel mahkeme sadece nafaka ve maddi tazminat kararı verdi.
Kapattırırım. Ne yapayım? Gücüm yok. Kendi kartımı ödeyemiyorum. Eşimin kartını nasıl ödeyeyim güzel yavrum?
Manevi tazminat talebinde ısrarcı davranan öfkeli kadın kararı Yargıtay'a taşıdı. Boşanmaya sebep olan olayda erkek tam kusurlu dedi. Manevi tazminata da hükmetti. Yargıtay kararı sadece boşanan çifti değil, vatandaşları da ikiye böldü.
Bence müşterek bir hayatı paylaşıyorlarsa bu doğrultuda eşi kredi kartını kapatmamalı. Birlikte bunun üstesinden gelebilmeliler. Zaten aile birliği bunu gerektirir.
Kredi kartını iptal ettirdiği de boşanma sebebi olamaz bence. Belki durumu yoktur o adamın. O ay sıkışmıştır, kredi kartını kapattırmak zorunda kalır.